Ben hala renk konusunda hata yaptığımızı düşünüyorum. Ne bileyim, içime sinmiyor sanki.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Önemli değil tatlım. Biz de yeni başlamıştık zaten. Ne yaptın ev konusunu?
İki tane ev buldum ama ikisi de birbirinden beter.
Peki ne yapacaksın?
Ay bir bilsem.
Ben senin yerinde olsam otelde kalmaya devam ederdim. Temizlik derdi yok. Yemek derdi yok.
Erkek zihniyeti işte.
Siz ne yaptınız?
Biz daha başlamadık. Çizdiklerimize bakıyoruz.
Ben dün akşam bunları çalıştım.
Ver bakayım. Hmm, evet. Çok güzel.
Hı hı.
Aa. Ah, bu çok güzel Gümüş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ama Hakan Bey bunları artık bilgisayarda istiyor. Bu şekilde üzerinde çalışmak çok zor. O yüzden bundan sonra bilgisayarda çalışırsan daha rahat ederiz.
Tamam.
Gümüş abla nereye bırakayım?
Ha, bir sen eksiktin.
Gel şöyle.
Hayatımda hiç bu kadar çiçeği olan bir insan görmemiştim. Oksijenden bayılacağız vallahi.
Sıkı sıkı tembih etmiştim sana. Hani bir daha göndermemesini söyleyecektin?
Olur mu abla ya? Patron kızar diyemeyiz biz.
Tamam canım, sağ ol.
Sen neden demiyorsun?
Sizce hangisi daha iyi arkadaşlar? Hangisi benim anlattığım şeye daha çok benziyor?
Bizim stilimiz bu Gülsün Hanım. İsteklerinizi anlattığınız toplantılardan çıkarabileceğimiz sonuç da bu.
Biz neyse de başkalarına bunları örnek olarak göstermeyin. İşlenmemiş bir yeteneğin ürünü bunlar. Hem zaten elle çizim artık çok demode.
Bakın, toplantımızın konusu bu değil. Ben piyasaya ilk girdiğimizde seçtiğimiz, sergilediğimiz kreasyonun bir devamını bekliyorum sizden. Ama sizin bana getirdiğiniz çalışmalarınız yepyeni, bambaşka şeyler. Ben bunları istemiyorum ki.
Bakın Gülsün Hanım, biz bu işin eğitimini yurt dışında aldık. İkimiz de bu işe yıllarımızı verdik. Riske ettiğimiz şeyler baba parasından çok daha önemli ve çok daha değerli. Kimsenin kreasyonunu devam ettirerek çalışmak istemiyoruz.
Peki.
Merhaba damat bey.
Merhaba.
Ne var ne yok bir bakayım. Bir şeye ihtiyacın var mı sorayım dedim.
Var aslında. Bir asistan hiç fena olmazdı.
Ee, kolay mı koskoca yönetim kurulu başkanının sağ kolu olmak?
Ha. Bu dosya sende miydi? Ben de sabahtan beri bunu arıyorum.
İnceliyorum abi. Malum. Emir büyük yerden.
Böyle idari işleri başkasına bırak. Bak sana bir abi tavsiyesi. Öyle her işe atılma. Damat olmak zordur bu ailede. Bir gün bir terslik olsa her şey senin üstüne kalır sonra. Anladın mı? Ha, bir ara benim odama uğra, bir kahve içelim birlikte.
Oo, Onur Efendi. Ara vermişsiniz galiba.
Abi, sen bana verdiğin bu işleri alsan daha iyi olacak. Rahatsız olanlar var.
Ne demek şimdi bu ya? Ne oldu?
Bilmiyorum abi, sen kendin incele. Bugün bana verdiğin son dosyada geri gitti, haberin olsun.
Anladım. Zaten bin nazla gelmişti o dosya. Tamam, ben halledeceğim. Sen merak etme. Bu arada akşamki toplantıya hazır ol.
Tamam. Aa, akşam Defne'yi Luna Park'a götüreceğim diye söz vermiştim. Ne kadar sürer?
Tarihin en uzun toplantılarından biri olacak. Bence gecikmeden haber ver de beklemesinler. Anlaştık?
Tamam abi.
Çarpışan arabalar var. Radar var. Böyle baş aşağı duran gemi var.
Biz sadece atlı karıncayı biliyoruz kızım.
Ona binmem ben. Hem babam söz verdi. Neye istersen bineceğim.
Defneciğim, az önce baban aradı tatlım. Ee, kızım bugünlük beni affetsin diyor. İşi çıkmış, gecikecekmiş.
Yalan söylüyorsun anne. Babam bana söz verdi. Gelecek biliyorum. Burada bekleyeceğim.
Bak Defneciğim, ama böyle bizi üzüyorsun. Değil mi dedesi?
Evet.
Hadi gel beraber gidelim. İşi bitince baban da sonra bize katılır. Ha?
Hayır. Babam söz verdi. Sözünü tutsun.
Ben götüreyim kızım.
Hayır.
Sinemaya gidelim.
Hayır.
Ee, alışverişe gidelim. Bak hani Barbie'lerin için elbise alacaktık ha?
Hayır.
Hadi kalk. O zaman üstünü değişelim hadi.
Hayır.
Peki Defne Hanım. Seni Gümüş'e götüreyim desem. Ona da mı hayır?
Gümüş'e mi?
Hı hı.
Geliyorum, bekle.
Ha?
Benden de selam söyleyin.
Hı.
Hoşça kal dede.
Hoşça kal.
Hoşça kal dede.
Güle güle.
Vallahi bir tuhaflık var bu işte, anlayamadım ha.
Bence de.
Merhaba Bahar.
Ne haber Bahar?
Hey!
Ne oldu, bir şey mi oldu Bahar?
Kimse bir değişiklik fark etmedi mi?
Saçını mı kestirdin?
Aa evet.
Güzel olmuş.
Hayır, saçımı falan kestirmedim. Hem değişiklik bende değil, odanda.
Aa, <laughs> resimler.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel.
Tamam. Beğenmene sevindim. Yani aramızdaki bu yanlış anlamayı düzeltmek istiyorum. Küçük bir şey işte. Anladın sen.
Özür hediyesi yani.
Yani.
Yorma kendini, ben seni affediyorum. Zaten günlerdir gereksiz bir kırgınlık yaşıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Yalnız sen de duygularına çabuk yeniliyorsun. Yani yanlış kararlar almana sebep olabilir. Dikkat et diye söylüyorum.
Ya evet ama Allah'tan sen buralardasın.
Neredesiniz çocuklar ya? Sabahtan beri sizi arıyorum. Yok Onur'un odasında diyorlar. Yok öbürünün eski odasında diyorlar. Oradan oraya gidip durdum be.
Hala iyi misin sen?
Değilim.
Ne oldu halacığım, bir sorun mu var?
Aman olmaz mı, bilmez misin? Bak, bunlar bizim yeni stilistlerimizin çalışmaları.
Evet. Fena değil gibi gözüküyor.
Tamam, yeni bir kreasyon için güzel, tamam. Ama ben bunları istemiyorum ki. Ben Gümüş'ün kreasyonun bir devamını bekliyorum onlardan. Onlar ısrarla bana bunları getiriyorlar.
Ne yapalım peki hala? Yani önerin ne bu konuda?
Kreasyonu tamamlayacak yeni birini bulmamız lazım.
Tamam, ben hallederim, sorun değil.
Gümüş'ten izin alındı mı?
Niçin?
Tabii ki onun kreasyonunu kullandığımız için.
İyi de o yarım kalmış bir kreasyondu. Ayrıca tamamlansa bile zaten Şadoğlu Tekstil adına yapılmıştı.
Tabii ki. Ama sonuçta bu kreasyonun yaratıcısı Gümüş. Ve izin almadan kullanamayız.
Hani biraz önce duygularına yenik düşüyorsun demiştim ya. İşte bahsettiğim tam olarak buydu.
Ya bu konuda duygusal değil, aksine profesyonel davranıyorum. Sense öfkene yeniliyorsun.
İnsanları yarı yolda bırakan birine öfke duymak bile ona değer vermektir.
Yani bu noktaya varacağını bilseydim.
Ya üzülme hala, yok bir şey. Bizim Bahar'la kesintisiz barışık kalmamız zaten doğamıza aykırı bir şey.
Mehmet, bir an önce Gümüş'le konuş da başlayalım hemen. Hı? Hemen.